Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Otobüs Simülatör Ultimate oynayacağız. Şu anlık aracımız Mercedes Travego. Size dışını göstereyim. Tabii ki de açıyorum. Evet, şu anlık Kocaeli'den, burası Kocaeli Otogarı. Abi böyle. Adıyamanlı olduğumuz için Adıyaman Gül Aras yaptık. Bunu böyle yapalım. Oyun çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet. Kendi aynı böyle hareket edebiliyor. Şu da muavinimiz. Arkadaşlar oyun çok güzel. Hız sabitleyicimiz, her şeyimiz var. Hız sabitleyici en fazla yüz yirmiye kadar gidebiliyor. Yani ayarlanabiliyor. Sağ üstte yolcular acıktığı zaman ve mutlu olduğu zaman her şey sağ, sağ tarafta var. İşte güneşlik açılıyor, kapanıyor. O güneşliğimiz. Mikrofonumuz var. Kemerlerinizi bağlayın diyoruz.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Evet, burada radyomuz var. Arabesk falan her şey var. Sağ tarafta haritamız var. İşte lavabolarımız var. Bu internetimiz, bu televizyonumuz. Bu klimamızı ayarlayalım. Ve hız sabitleyicine verelim. Bu otobüslerde de retardör var. A, gazı çektiğimiz zaman ses gelir. A, bu ses retardör sesi. Direkt otomatik kendisi çekiliyor. O tır, tırda attığım videolardaki gibi kendini çekmiyor. Öyle verdiğim paraya değer. Araç çok konforlu. Evet, buralarda dikkatli olmamız lazım. İsterseniz ayarlardan bu şoför ellerini çıkartabilirsiniz. Işığı kapatıp açabiliyoruz.
Evet, bu sağ tarafta yakıt yerimiz var. Hem yakıt, dur bir sizin için bir gireyim göstereyim. Şöyle düzelteyim. Kapatalım. Hem yakıt yerimiz var, hem yıkama yerimiz var. Kornamız var. Kornayı değiştirebiliriz. Bir otobüsü bir, bir basak hele ne kadar basacak, sizin için bir deneyim. Oyun çok güzel. Bir sürü otobüsler var. İki katlı otobüsler. Bunlar, Travego falan her şey var. Eski otobüsler. Buraya da bir girelim. Burası. Çarptık. Alt tamponu vurduk. Açıyorum diyeyim. Ha böyle yolcularla da konuşabiliriz. Burası dar olduğu için acaba. Ha burada ha bu yere park edip yemek yiyebiliriz. Şu anda aç değiller. Yemeyeceğiz. Arka tarafı da var. Arka tarafta uyuma yeri var. Burada yine yakıt, araba yıkama yerimiz. Burası park edip yıkıyor otomatikmen. Yemek yerinde de kendiniz de yıkayabilirsiniz. Herkes diyor bu lastik boyama öbür tırlarda, tır oyunda yoktu. Bunda niye var? Çünkü farklı oyun olduğu için lastik, boyama, yanak diyorlar. Evet. Adıyaman Gülaras Turizm. Evet, ileride köprümüz var. Şu anda yani Kocaeli'den otogarından çıkıp İstanbul otogarına varacağız. Bir de size şunu söyleyeyim. Polis arabasına çarptığınız zaman direkt otomatikmen ceza yiyorsunuz. Paranızdan kesiliyor. Evet, burası Siren çaldı. Burası köprü. İstanbul Köprüsü. Yine o böyle.
Evet, aşağıda hız hızımız var, sileceklerimiz var, kornamız, sinyallerimiz, yakıt, o yeşil olan şey yakıttır. Sevdiyseniz yoruma yazabilirsiniz. Beğenip yoruma yazın, abone olun.